Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'nde üç artı bir kısmi ayrı mutfaklı dairenin tanıtımını yapacağız. Buyurun başlayalım. Girişte geniş bir koridorumuz. Binanın merdiven altında küçük bir saklama alanımız mevcut. Burası üç artı bir, iki tuvalet, bir banyosu mevcut. Yatak odamızın balkonu genişletilmiş, balkonu dahil edilmiş, oldukça geniş bir yatak odası mevcut. Mantolaması yapılmış. Burada ikinci bir odamız var. Bütün boyası badanası yapılmış, hiçbir masrafı şu anda kalmamıştır. Burası da tuvalet ve banyomuz. İstenildiği takdirde seramikler değiştirilir. Burada hem termosifon hem de çamaşır makinesi yeri mevcut. Yine burada son odamız var. Üçüncü odamız çocuk odası. Vestiyer yerimiz. Burası da salon ve mutfağımız. Salonumuz oldukça geniş. Güney doğu cepheli. Buradan denizi de görmektedir. Balkonumuz geniş. Bahçemiz kendimize ait. Güzel bahçe alanı mevcut. Evin, evin önünden dolmuş geçiyor. yirmi metre ileride sol tarafta A yüz bir var. Gördüğünüz gibi komple denize, denize de hakim. Akbük denize ne kadar buradan da görünüyor. üç oda, bir salon, iki tuvalet, bir banyodan oluşan demir korkuluklarına kadar hepsi yapılmış üç artı bir daire. Mantolaması yapılmış, boyası yapılmış, hiçbir masrafı kalmamıştır. İstenildiği takdirde yerlere parke yapılıp banyo, seramikleri de değiştirilir. Burası da mutfağımız. İsterseniz mutfak ayrılabilir ama tercih meselesi. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.